Oo, şatkanı satıyor mu? Şatkanı satıyor mu?
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Yok, satmıyorum.
Aynen, gel sat alayım.
Pardon.
Sen ne yapıyorsun?
Sana değil oğlum ya, şu orospu çocuğuna sıkacağım, ayakta zannettim.
Aynen aynen. Aynen.
Piç kurusu arkadaşın. Amcık. Shotgun'ı satmıyorum kanka ya. Yat aşağı sert aşağı demişler. Recep Tayyip Erdoğan. Öyle demiş. Büyük ihtimal bunun sonu jail olacak. Ama bana taksi tak, taksi lazım.
Ya piç! Oğlum ya bir arabamı.
Taksi yok mu taksi? Taksi.
Ya sen o ananı var ya.
Aa.
Ananı
Taksi taksi. Taksi yok mu taksi? Bana taksi lazım beyefendi.
Anana lazım mı taksi? Anana, anana lazım mı taksi? Anana lazım mı?
Acı da olsa. Korkma kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
Abi taksi taksi. Ya taksiyi ne yapacaksın? Araba kalacak mı orada? Abi taksi. Abi. Abi taksi diyorum taksi. Taksi abi. Abi taksi. Orospu çocuğu taksi ne olacak? Amına siktim çocuğu taksi. Abi taksi.
Gruba Seregovende Babe.
Abi taksi ne olacak abi? Abi. Aa aa aa.
Atamam.
Aa.
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Aa, az önce ben Utku'yu sikmiştim biliyorsunuz mu? Kafasına kafasına mermi bastım Utku'nun. Utku gel lan bir v bir atalım, götün yer mi?
Utku gel lan bir v bir atalım. Götün yer mi Utku? He? Amçık seni götün yer mi? Yer mi? Yemez ki. Utku'nun götü yemez.
Bo ez kuviyanin te ji bîr kirim ji bîr nekir te ji bîr.
Lan bu orospu çocuğuna kapını ya kurban oldum, ne güzel gidiyor.
Kanala abone olmak ücretsizken aşağıdan bir abone olup bir de videoyu beğenirseniz çok makbule geçer. Alta yorumlarda salak salak bir şeyler yazın ki beni mutlu edin be kardeş. Allah'a emanet, videoya devam ki.
Direkt orası götüne böyle böyle yaptım. Lan korkma oğlum, sikmeyeceğim anneni, gel buraya. Amına koyup süreceğim arabayı sikeyim ya. Gel. <laughs> Beledi zina seni. Anneni sikerim anneni. Malı üç kere baydım hala gel gel diyor.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Aman bir tedavimiz olalım ayol iskot iskos. Evet. Şimdi iddiaya gideceğiz, iddia bayide. Yargı dağıtacağız kardeş. Yargı dağıtacağız. Farkındasınız hep koşuyorum. Niye? Kilo vermek için. Anladın mı? Bu çocukları ben bir boksörüm çünkü. Şu karizmaya baksana. Mike Tyson. Ekrana tükürdük hep amına koyayım. Benim fıstık gibi, kalçası yastık gibi, ben esmere dayadım. bir elli yastık gibi. Hmm, çilli. Çilli de yavrum çilli. Oğlum ne yapıyorsun? Amını siktimin evladı, ne yapıyorsun?
La oğlum araba durmuş ya.
La çek git.
Orospu çocuğu.
O ananı sikeyim. Hadi sıksana, yer mi? Güvenli bölge. Gel iddia bayiye gel yeğenim. İddia bayide gel. Onları şu an gelmeden ben içeri girmem lazım.
Ne oldu orospu çocuğu? Ne oldu annesinin götünden siktiğimini.
Annem annem.
Ağlama lan köpek. Köpek. Ham yaparım. Hmm. Arkadaşın kaçtı lan. Ne korkak adammış lan arkadaşın senin. Utku hatırladın mı lan beni? Orospu çocuğu. Arkadaşın kaçtı la. O siz kim ananızın amına. <laughs> Siktir gibi de. Sen kimsin orospu çocuğu? on iki yaşındaki velet parçası. Oo, öyle şeyler mi yapacaksın? Ama sen yer... Şimdi ben bunun olayını anladım. Lan göt verenin yandan çarklısı. Ne korkak adamsın lan sen, niye kaçtın lan? Niye kaçıyorsun oğlum? Göt. Yatın şurada adam akıllı, canımı sıkmayın benim. Yoksa ananızı parmaklarım. O siz sikerim ananızı. Esmer'in fıstık gibi. Kalçası yastık gibi. Hadi be ar- Üf, arabalarını çalamıyorum. Kardeş. Neyse.
Afiyet olsun.